Merhaba. Bir dilim beyaz ekmekle bir dilim kepek ekmeği aynı şey midir? Neden ben bu konudan bahsediyorum? Zannediliyor ki kilo vermek için veya sağlıklı beslenmek için dikkat edilmesi gereken tek şey kalori sayımı. Aslında öyle değil. Bazı kriterlere dikkat etmemiz gerekiyor. İşte bir dilim beyaz ekmekle bir dilim kepek ekmeğini kıyasladığımızda bu kriterlerin hepsini aslında görmüş oluyoruz. Sağlıklı beslenmek için veya kilo kaybı için, kilo kontrolü için vücudumuzdan istediğimiz şeyler iştahım mümkünse çok açık olmasın. Yani yemeğimi yedikten sonra hemen acıkmayayım. Bir süre, uzun bir süre tok durabileyim. Bir de yediklerimi güzelce sindireyim, vücudumdan atayım ki vücudumda fazlalık olarak beklemesin. Bana şişkinlik, kabızlık gibi şikayetler yaşatmasınlar. Peki beyaz ekmek bu kriterleri karşılayabiliyor mu? Kesinlikle hayır. Kepek ekmek bu beklentileri karşılayabilir mi? Kesinlikle evet. Hadi gelin birlikte karşılaştıralım. Bir dilim beyaz ekmeğin kalorisi yaklaşık olarak 65 kilokalori civarında. Bir dilim kepek ekmeğin de yine 65 kilokalori civarında. Yani bakıldığında aslında aralarında ciddi anlamda bir kalori farkı yok. Bu arada söylediğim rakamlar nokta atışı rakamlar değil. Ortalama genel rakamlardan bahsedeceğim. Dolayısıyla kepek ekmek ve beyaz ekmek arasındaki farkı oluşturan şey aslında kalori farkı değil. O yüzden bir diğer önemli konuya geçelim. Glisemik indeks. Bir dilim beyaz ekmeğin glisemik indeksi yaklaşık olarak %55 ile 70 arasında, yani orta ve yüksek glisemik indeks durumunda. Bir dilim kepek ekmeğin glisemik indeksi ise 55'in altında, yani düşük glisemik indeksli. Bu bize ne olarak geri dönüyor diyecek olursanız, glisemik indeksi düşük gruptaki besinlerle beslenirsek uzun süre tokluk hissi yaşarız. Çünkü glisemik indeksi yüksek olan besinler, örneğin beyaz ekmek gibi, yediğimiz zaman aniden kan şekerimizi yükseltirler. Çok hızlı yükseltirler ve insülin hormonu da şekerimizi aynı hızda düşürmek için o da çok hızlı bir şekilde yükselir. Yükselen insülin hormonu bir anda kan şekerimizi kontrolsüzce yere çakar ve biz acıkırız. Çünkü uzun süre tok hissetmemizi sağlayacak olan kandaki glukoz yani şeker düzeyimiz stabil bir şekilde seyretmedi. Bir anda dalgalandı ve düştü ve biz bir saat önce yemek yemiş olmamıza rağmen acıktık. Hemen tatlı yeme ihtiyacı hissettik. İşte kepek ekmek glisemik indeksi düşük olduğu için uzun süre tokluk hissini bize bu şekilde veriyor. Bir başka farka bakacak olursak, kepek ekmekteki lif oranı yaklaşık olarak %5,5 civarında. Beyaz ekmekteki lif oranı ise %3,5 civarında. Yani bakıldığında kepek ekmekteki lif oranı beyaz ekmeğe göre çok daha yüksek. Bu da bize beslenmemizde veya diyet yaptığımız vakit sindirim problemi yaşamama gibi bir avantaj sağlıyor. Bir başka farka bakalım şimdi.
Beyaz ekmek kıvamı itibarıyla yumuşak bir pamuk gibi bir ekmek olduğu için çok hızlı bir şekilde çiğneyip bazen çiğnemeden bile tamamen parçalamadan yutabiliyoruz. Ama gerçek kepek ekmekler daha tok kıvamda oldukları için uzun süre çiğnememiz gerekiyor. Biliyorsunuz biz yemek yemeye başladıktan belli bir süre sonra beynimiz vücudumuza artık ben doydum, tamam bana bir şey verme sinyalini verebiliyor. İşte biz bu süre içerisinde ne kadar hızlı yemek yersek bu süreyi tamamlamak için o kadar çok kalori, değişik yiyecek almış oluyoruz dışarıdan. Ama kepek ekmeği çiğnerken vakit kazandığımız için dışarıdan çok fazla kalori veya çeşitli yiyecek almamış oluyoruz. Son bir avantajından daha bahsedeceğim. Biz Türk toplumu olarak beyaz ekmeğe aşığız, bayılıyoruz tadına, çok alışkınız hepimiz. Ve o beyaz ekmek bizimle birlikte masaya oturduğu an biz kontrolümüzü, porsiyon kontrolümüzü ya da nefis kontrolümüzü bir türlü sağlayamıyoruz. Ama kepek ekmekte işler daha farklı. Damak tadımız kendisine çok alışkın olmadığı için, çok da ayılıp bayılarak yemediğimiz için kepek ekmekle porsiyon kontrolü yapmamız çok daha kolay oluyor. İşte kepek ekmekle beyaz ekmek arasındaki farklar bunlar. Bence kepek ekmek hakkındaki düşüncelerinizi bu videodan sonra bir daha bir gözden geçirin derim. Kendinize çok iyi bakın. Beyaz ekmekle aranıza mutlaka mesafe koyun ve sağlıklı kalın.